Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi babamın telefonu geldi. Birkaç gün, bir, bir hafta falan sürdü ama geldi. Bu dakikada size bilgi vermedim ama neyse. iPhone on dört Pro, Pro Max değil, dikkat edin. Ve bugün bunun kutu açılım videosunu çekeceğiz. Evet, geri döndük. Gördüğünüz gibi telefonumuz burada. Bu arada size tekrardan bir söyleyeyim, bu benim telefonum değil, babamın telefonu. Değil mi baba?
Evet.
Şimdi kutu açılımını yapacağız. Açtık.
Oo.
Ve telefonumuz burada.
Uy, çok güzel.
Şimdi buraya koyalım bunu. İçinden çıkan diğer şeylere bakalım. Burada Burada yine bu etiketten var. Baba, bu benim olabilir mi?
Olabilir babacığım.
Şu, baba bu ne?
Hemen bakalım.
Hayır, bu etiket arkasına koyulmalı.
Kısa bir güvenlik bilgisi.
Bu mu?
Evet.
Okumaya gerek var mı?
Can, bu önemli.
Ben okuyamam.
Can dur.
Tamam. Okumaya gerek yok.
Bir saniye.
Devam edelim. Bakalım neler var başka?
Şunu bir alayım.
Sonra bu var. Sim kartla alakalı bir şey.
Bakalım.
Elektronik sim diyor falan bir şeyler diyor. E-sim.
Hemen bakalım. Bu cihaz da bu cihaz artık fiziksel sim kartı yokmuş ve eSIM kartıyla çalışıyormuş. İki, evet, çift eSIM ile çalışıyormuş.
Elektronik sim kartıyla. Çift eSIM.
Evet. İki tane elektronik sim kartıyla çalışıyormuş.
Ya senin telefon sim kartını takmayacağız.
Evet.
Sonra yine şu şarj adaptöründen, yine bu şarj adaptörlerinden çıktı. Bunun şeyinin olması gerekmiyor mu baba?
Artık onu çıkarmıyorlar içinden. Onu gidip ayrıca alıyorsun, satın alıyorsun. Yapacak bir şey yok.
Para tuzağı.
Yani bir politika. Yapacak hiçbir şey yok.
Bizde buna uyan şarj vardı değil mi?
Var var, evet.
He.
Tabletin tabletin şarjı uyar buna.
O hala duruyor mu?
Hı hı.
Neyse, bu şimdilik burada dursun.
Tamam, şimdi şey kalemini çıkaralım.
Evet. Telefonumuza bakın.
Şunu, şunu çıkar.
Şöyle göstereyim. Şimdi buradan çekiyoruz ve söküyoruz değil mi?
Evet.
Bunu daha sonra geri dönüşüme atarız.
Tabii ki.
Bekleyin, ben bunu dolabıma asıp geliyorum.
Sonra asarsın ya. Videodan sonra.
Tamam. <laughs> Boş ver. Açmak için şarj lazım.
Ee, şey, sayfa varmış.
Ya deneyelim bakalım. Bir düğmesine bas, belki açılır.
Sayfa varmış bakın.
Hangisi?
Ver bakayım. Muhtemelen şudur. Şuna basıyoruz hemen.
Ne yazıyor burada? Apple California'da yapılmış.
Al.
Uy.
Evet, şu an oldu. Parlıyor gördüğünüz gibi. Kurulumunu da bir yapalım.
Kurulumunu bir başka videoda.
Evet.
Açıldı. <laughs> Oh.
Merhaba.
Türkçe.
Yukarıya kaydırdık.
Türkçe.
Türkçe. Türkiye'deyiz. Türkiye'yi seç.
Evet.
Dil ayarlanıyor.
Evet.
yirmi dört dakika. Hızlı başlangıç.
Evet.
Bundan sonrasını bir sonraki videoya bırakalım istersen.
Evet. Evet, telefonu size gösterdik. Açtık. Şimdi yapmamız gereken ne kaldı? Kapanış. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.